Efendim merhaba.
Merhaba.
Şimdi lansmanda duydum. Ee, on saat güneşte kaldığı zamanlar oluyormuş.
Oldu vallahi. Yani eskiden gerçekten e, yirmili yaşlarda çok uzun saatler güneşleniyordum. Yani niye öyle bilmiyorum. O zaman öyleymişim. Simsiyah oluyordum. Yandıkça daha da çok yanasım geliyordu. Şimdi o günlerden miras lekelerimizle savaşmaya devam ediyoruz. Tabii gençken bunu kimse anlatamıyordu bize koruyucu krem sürdüğünce. Hatta ben neden koruyucu krem sürüyorlar ki o zaman nasıl yanacaklar falan diye düşünüyordum. Ama tabii yaş ilerleyince cildimizle birazcık daha iyi tanışınca e, güneş korumasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış oluyorum.
Peki on saat nasıl kalıyorsunuz? Ben şimdi mesela onu hayal edemiyorum.
Ben şu an hiç hayal edemiyorum. Yani benim için şu an imkansız. Ben şu an artık yaklaşık çocuklarım doğduğundan beri zaten güneşe neredeyse hiç çıkmıyorum. Yatıp güneşlendiğimi hiç hatırlamıyorum. Ee, şu an o sıcakta nasıl duruyorlar asla anlamıyorum. Ama o yatanlardan biri de zamanında bendim. O zaman yatılıyordu. Artık tahammül edemiyorum mesela.
Peki efendim, e, tabii ben, ben sizi her zaman şunu da görüyorum. İki çocuk annesisiniz ve her zaman böyle güzel ve fitsiniz. E, bunu nasıl başarıyorsunuz? Hep size özeniyorlar, görüyorum hep her yerden.
Ya çok teşekkür ederim. Ya aslında bu benim kendime duyduğum e, sevgi ve saygıyla alakalı, işime duyduğum e, saygıyla alakalı. İyi olmayı, iyi görünmeyi, bakımlı olmayı, iyi beslenmeyi, spor yapmayı, kendimle ilgilenmeyi çok seviyorum. Evet, belki bu yoğun tempo içerisinde buna vakit ayırmam e, çok ciddi bir e, meşakkatli bir durum. E, ancak işimin bir parçası olduğu için de e, iyi görünmeyi seviyorum ve bunun için çok e, uğraşıyorum açıkçası.
Peki tabii bu biraz maddi külfet değil mi?
Nasıl?
Maddi külfet biraz tabii.
Yo, beslenme e, zaten besleniyoruz. Ne yediğimiz aslında çok çok önemli. Yani benim cildimin iyi olmasının sebebi, benim enerjik olmamın sebebinin e, maddiyatla hiçbir alakası yok. Bir şekilde bir yemek yiyeceğiz yani. Ben o yediğim yemekleri, şöyle söyleyeceğim.
Ben ko- kozmetikten falan bahsediyorum.
Ben o yediğim yemekleri en iyi şekilde, en kalitesini, en bana en fayda sağlayacak olanını, e, cildimdeki işte hangisi iyi gelecekse, antioksidan ne içeriyor, zaten hepsini programım sayesinde öğrendiğim için daha çok o odaklı besleniyorum. İnanın bana kremler tabii ki çok çok önemli. yüzde yirmi yüzde otuz kremler, yüzde kırk yüzde elli civarında beslenme, iyi bir uyku ve spor yapmak ve tabii ki içsel mutluluk, beyinsel mutluluk cildimize yansıyan bir faktör.
Stressiz bir yaşam biraz zor ama.
Stressiz tabii ki mümkün değil. E, televizyon programı yapıyoruz her gün, her gün, her gün reyting alıyoruz. Çocukların okulu, ödevleri, bir yerlere yetişme telaşı. Stres hayatımızın genelinde tabii ki var ama asıl özünde ne kadar mutlu olduğumuz, ne kadar huzurlu olduğumuz, ne kadar başarılı olduğumuz. Dolayısıyla ben kendimi şu anda öyle hissettiğim için de o stres benim için çok büyük bir faktör değil.
Ee, tabii şimdi sosyal medya da çok önemli hayatımızda. Ee, artık fotoğraflar paylaşılıyor, e, yapmadan yapamıyoruz, selfie çekmeden yapamıyoruz, artık o duruma geldik ama e, siz de sosyal medya çok kullananlardansınız. Size tepkiler de geliyor ama bu arada. Mesela siz e, bazı hayranlarınız bazı haddini aşan tepkiler de veriyor. Siz de onlara gerekli güzel cevabı veriyorsunuz, görüyoruz.
Ben çok e, açıkçası eskiden çok daha fazla e, e, takılıyordum veya üzülüyordum veya kızıyordum. Şimdi bu tepkilerimin neredeyse yüzde sekseni yüzde doksanı alındı. E, ben onların kötü niyeti veya e, art niyeti veya beni incitmek için söylediği bir lafa karşı sevgiyle karşılık vermeye karar verdiğim günden beri çok mutluyum. Ben de size veriyorum. Çok çirkinsin. Çok teşekkür ederim. Mersi. Yani daha böyle şey bir yaklaşımla bence yaptığı şeyin aslında bir taciz olduğunu, yaptığı şeyin aslında insan yani kendisini mutlu ederek böyle içinden bir hırsla bir şekilde e, cevap oraya yazı yazarak, yorum yaparak kendisini mutlu ediyor ama bunun beni bozmadığını, e, herkes her istediğini söyleyebileceğini ona hissettiriyorum açıkçası. O günden beri çok mutluyum.
Peki taciz noktasına geldiği oldu mu şudur mutlaka?
Hiç, hiç olmadı.
Olmadı mı?
Hiç olmadı. Ya en fazla işte ne kadar çirkinsin diyor. Güzellik göreceli, benim kimse beğenmek zorunda değil. Ben kendimi beğeniyorum. Bir başkasından bir iltifat beklemiyorum. İşimi iyi yapıyorum. İyi bir anneyim, iyi bir insanım. Kalbim temiz. Gerisi de onların sadece yorum olarak orada kalıyor.
Kadınlar mı daha çok e, kıskanç acaba?
Ya kadınlar kadınlara gerçekten bazen şiddet uygulayabiliyor. Erkekler sosyal medyada linç yiyecekleri için bence çok fazla yanaşmıyorlar. Biz kadınlar birbirimize karşı birazcık daha bazen acımasız olabiliyoruz. Ama hepimiz mükemmel olmak zorunda değiliz. Hepimiz süper güzel olmak zorunda değiliz. Her kadın kendi içinde güzel, mutlu olsun ve birbirimize destek olalım, birbirimize iyi hissettirelim. Bizim çünkü bir şekilde bir e, bağ kurmamız gerekiyor. E, kötülemek, nefret saçmak yerine e, sevgiyi daha çok aramızda arttırırsak bence çok daha mutlu oluruz. Sosyal medyada böyle bir çöplük olmaktan çıkar diye düşünüyorum.
Ya e, tabii bir de o var ama e, anladığım kadarıyla bir de kıskançlık da var bence. Var mı? Çok kıskanan var mı?
Yani ben çok e, bilmiyorum yani onu. Yani kıskançlık olarak bakmak istemiyorum. Tabii ki e, nasıl yetişiyorum, nasıl koşturuyorum, nasıl yaptığım işte başarılı oluyorum. İki çocuğu aynı anda nasıl bakıyorum? Hem spora gidiyorsun hem yapıyorsun. Birazcık e, böyle özenilmek çok güzel bir şey. Ya ben de yapabilsem deyip insanlara birazcık umut alabilmek, insanları bir şekilde motive edebilmek, bir şeylere teşvik edebilmek anlamında bunun altına ben kıskançlık diye koymuyorum. E, motive edebilmek insanları ve güzel şeyleri teşvik edebiliyorsam ne mutlu bana.
Televizyonculuk da çok güzel gidiyor sizin. E, nasıl yani televizyonculuk, daha çok televizyonculuk olarak anılıyorsunuz değil mi?
Şu an evet, şu an öyle yani. Son e, ikinci sezonumuza girdik Çağla ile Yeni Bir Gün olarak. Çok heyecanlı, e, çok zor aynı zamanda. Ama bence dünyanın benim için şu ana kadar yaptığım tabii ki modellik e, başka bir kenara ama en sevdiğim işlerden bir tanesi oldu Çağla ile Yeni Bir Gün. Hem doktorlarımızla birlikte hem çalıştığım kanal hem çalıştığım ekip E, baştan aşağı çok e, aşk içerisinde yapılan bir iş. E, böyle yapılınca da, bu kadar özenilince de başarı geliyor. Şükürler.
Oyunculuk falan hiç gelmiyor mu?
Yok, hayır. Yok, yani ben artık zaten çok teşekkür ederim ama e, ben tamamen şu an sunuculuğa, moderatörlüğe yöneldiğim için de açıkçası hani gelmiyor, yalan söylemeyeyim.
Oyuncu çok güzel oyunculuğunuz da var çünkü o da çok güzeldi.
Gelmiyor, gelse de zaten çok zor benim için. Çünkü benim e, çocuklarım da var, ilgilenmem gereken, kendime ayırmam gereken zaman da var. Şu anda bu iş benim için gerçekten biçilmiş kaftan diyebilirim. Çok mersi, teşekkür ederim.